Ne yiyorsun canım? Bana bir pasta hazırlayın lütfen. Sorun değil. Siparişinizi hazırlamak için bir sorun olmayacak. Profesyonelim çünkü. Yuvarlak bir şekil alıyoruz ve ortasını kesiyoruz. Her biri en lezzetli kremayla iyice ıslatılması gereken 3 tane katımız var. İlk kek hazır. İkincisine geçebiliriz. İşte böyle. Üçüncüsü de. Mamma mia, ne kadar güzel. Geriye kalan tek şey bal eklemek. Ve nerede o? O, büyük anne bana ver. Asla. Ona daha çok ihtiyacım var. Ben onu ilk aldım. İstemiyor musun vermek? O zaman al bakalım. Aa, anneciğim, bunu hemen çıkarın. Ben söylemiştim ve uyarmıştım. Nerede çenem? Ona ihtiyacım olacak. Hazır. Tamamdır. İşe koyulalım. Şimdi büyük anne pasta yapacak. Ne kadar güzel. Kremayı alacağım ve şimdi pastamı süsleyeceğim onunla. Ve üzerinden çok güzel jelibonlarla süsleyeceğim. Eminim torunum sevecektir. Çok sever tatlıyı. Ay, bu lezzetli mi? Hayır tabii ki. Hubba bubayı alacağım. Aa, kavanozu açamıyorum ama. Dişlerimle deneyeceğim. Hadi ama kahretsin. Tamam neyse. Bende bu var. Dikkat edin. Aa, dur tatlım. Büyük anne şimdi her şeyi açacak. Al bakalım. Aa, teşekkürler büyük anne. Sen harikasın, bir tanesin. Tamam, sakız baldan çok daha lezzetli bence. Ve ayrıca çilekli olduğunda direnemiyorum ve kendim tadına bakacağım. Aa, ondan harika baloncuklar şişirebilirsiniz. Tamam neyse, dışarıdan pastamı yine sakızla süsleyeceğim. Böyle açıyoruz ve yapıştırıyoruz. Mükemmel oldu. Ah, onu büyük annemden öğrendim ve üzerinden tabii ki Hubba Bubba'nın yazısını yapıştıracağım. Aynen öyle. Haklısın. Bal yerine başka bir şey almak daha iyidir. Ben Skittles şurubunu seçiyorum. Tüm çocuklar ona bayılıyor. Bu da zafer benim için olacağı anlamına geliyor. Ve şekerlerden renkli bir süsleme yapacağım. Nasıl buldunuz etiketimi? Sevdiniz mi? O yenilebilir bu arada. Her şey hazır.
Yaşasın. Burada kaç tane lezzetli bir şey var. Ben çok açım. Vay canına, burada Skittles yazıyor. Aman tanrım. Ne kadar lezzetli görünüyor. Aa, evet, bayıldım. İnanılmaz derecede lezzetli. Parmaklarını yersin. Bu pasta büyük anneden %100. Onun jelibonlarını tanıdım hemen. İlginç bir doldurma. Bu bal mı? Fena değil. Sevdim. Şimdi jelibonu yemeliyiz. Harika. Şimdi ise üçüncü pastanı demeyelim. Bu baba şeklinde. Vay canına, içinde sakız mı var? Süper. Baksanıza, içimde baloncuk şişireceğim. Ne kadar eğlenceli. Bu pasta çok eğlenceli. O yüzden ablacığım kazanıyor. Ben mi? Teşekkürler. Ah, ne kadar da iyisin. Aferin. Sırada ne var? Yeni bir görev bekliyoruz. Bana zencefilli kurabiye evi hazırlayın lütfen. Ne? Zencefilli ev mi? Bu nasıl bir şey? Ay, seve seve büyük anne onlara bayılır. Ha, doğru yere geldiniz. Bunun için şefin <laughs> özel silahları var. Bu dünyanın en keskin bıçağı. Her türlü şekeri anında keser. Önümüze koyuyoruz tüm detayları ve pişmeye gönderiyoruz fırına. Büyük anne, ne yapıyorsunuz? Ay, zar zor getirdim. Torunum için en taze sebzeleri topladım. Çünkü kendim yetiştirdim onları. Tatlılar yararlı değiller. Sebzelerden yapılmış bir ev inşa etmek çok daha iyi. Tamam, peyniri alacağız ve özel bir kaşıkla onu bardağa ve tabağa koyacağım. Tamamdır. Sonra dikkatlice böyle yayıyoruz. Mükemmel oldu. Şimdi sebzeleri koyabilirim. Havuçlar burada. Tamamdır. Şimdi brokoli ekleyeceğim. Unutmadım onu. Mükemmel oldu. Hazır kurabiyeleri alabiliyorken neden böyle uğraşıyorsunuz? Ah, onu böyle alıyorum, Nutella'ya daldırıyorum ve tabağa yapıştırıyorum. Harika, neredeyse hazır. Çok az kaldı. Tamamdır, durdu. <laughs> Aferin bana. Ve şimdi onu marshmallow ile süsleyeceğim. Oley, ne kadar da güzel görünüyor. Ah, tamamen fırına koymayı unutmuşum. Ama buralar varken fırına ihtiyacım olmayacak.
Ay, sanırım abartmışım. Olamaz, evim yanıyor. Ha, korkunç. Şef böyle bir şeye izin veremez. İtfaiye aracı yolda ve size yardım etmek için krema gönderiyorum. Hadi acele et. Kabus, ben ne yapacağım? Aha, vay be, bunlar krema mı? Umarım yardım ederler. Oh, yaşasın oldu. Teşekkürler şef. Ama tanrım. Şef her şeyi her zaman kontrol altında tutar. Zencefilli evimi platforma koyup krema ile yağlamanın zamanı geldi. Baksanıza ne kadar güzel. Sadece şekerler eksik ve lollipoplar. Bravo bana. İşte boru da geliyor. Aa, gerçekten çok yeni yılı hatırlatıyor bana. Hazırız. Vay canına. Vay be. Bu ne böyle? Aa, görünüşe göre bu ev hayatta değil. Sadece ayı kalmış hayatta ama onu yiyeceğim. Tabii ki sevmedim. Ay, büyük annem sebzelerden mi yapmış evi? Tabii ki bu ablamda olandan çok daha iyi ama tadı iğrenç. Ama bu zencefilli ev tam ben onu çizdiğim gibi ve hatta daha iyi. Ne kadar şeker var. Tamamdır, bunun tadına bakacağım. Bu çok lezzetli. Aa, burada lollipop da var. Bayıldım resmen. %100 şef kazanıyor. Bu çok güzel. Aa, evet, ben kazandım söyledi. Bu benim, evet. Tamamdır. Ne çizdim bu kez? Bir dakika. Hazır. Ben hamburger istiyorum. Burger mi? Bu çok kolay ama. Ne? Fast food mu? Bu yararlı değil ama. Harika. Doğru yere geldin. Böyle bir durum için bir kutu harika donatım var. Donatlar yerine kullanabilirsiniz ve hiçbir şey pişirmeye gerek yoktur. Sadece donatı ikiye bölüyorum ve üzerine çikolata koyuyorum. Tamamdır. Hiç de düz olmadı. Neyse, şimdi her şeyi düzelteceğim. İşte böyle mükemmel. Şimdi üzerine jelibonlar koyacağım ve çikolatalı şurupla süsleyeceğim. Bayıldım. Kendim de doydum zaten. Aa, bu ne şeker bombası resmen. Tabii ki burgerim en farklısı olacak. 3 tane mükemmel çöreği alacağım ve rengarenk olacak tabii ki. Şimdi kıyılmış etten bir pirzola yapıyoruz. Onu böyle bastırıyoruz tavada ve mükemmel şekil hazır. Tamam, pirzola kızardı. Onu ekmeğin üzerine koyuyoruz.
Sonra ise her böyle pirzolamızın üzerine domates koyacağım. Ve en lezzetli ve doğrudan Fransa'dan gelen yumuşacık peyniri koyacağım. Mükemmel sos ve küçük burgerlerimiz hazır. Ay, çöreklerime ne dersiniz şef? Aa, ne kadar tatlı. Teşekkürler, ben de öyle düşünüyorum. Tamamdır, İçine böyle çıtır çıtır marul koyacağım. Tazecik ve kalp şeklinde bir pirzola. Ah, sevgiyle pişirmelisiniz. Domates, her şey hazır. Kapattık. Ay canım, torunum ne yapıyorsun? Yeter artık. Aynen öyle, tadam. Hazır. Vay canına, ne kadar güzel. Bu burgerler harika görünüyor. Ama yakında çok da havalı değil. Tüm çikolata akıyor. Hayır, bunu yemek istemiyorum. Ama bunlar küçücük burgerler çok tatlı görünüyorlar. Ah, bunu kim yaptıysa dahi resmen. Lezzet bir şey. Çok sevdim. Tamamdır, sırada ne var? Aa, ne kadar tatlı bir burger. Aa, bunu %100 büyük annem yapmış. Evet, o kadar tatlı ve çok lezzetli. Büyük anne, sen kazanıyorsun. Ben mi? Aman tanrım, teşekkürler çocuğum. Ah, büyük annem için en iyi ödül budur. Her birimizin bir hubububası var. Kimberly de en küçüğü. Aynen öyle ama bir fikrim var. Küçük sakızımı Phoebe'nin sakızı kadar büyük şişirebilirim. Bir saniye, biraz daha. Baksanıza, işe yaradı. Kim durmalısın lütfen. Evet Mary, sanırım haklıydın. Of. Şükürler olsun döndü ama küçücük oldu yine de. Neyse, bir şey yapamam, deneyelim. Çok lezzetli, baloncuk da oldu. Mary, şimdi sen. Tamamdır, deneyelim. Hadi bakalım. Lezzetli görünüyor. Ortalama bir hubba bubam var ve onunla paylaşmayacağım. Ne kadar lezzetli. Aa, bir fikrim var. Sadece Mary'nin sakızını böyle kesebilirim ve gerisini yiyebilirim o görmeden. Ne oldu? Hey Kim? Utanmıyor musun? Bu benim sakızımdı ama. Özür dilerim, dayanamadım. Biliyor musun ne var? Benim de bir fikrim var. Hey! Of ya, şimdi sakız içindeyim. Phoebe devam et. Tamamdır. Çok fazla sakızım var. Çünkü en büyük hubba bubayı aldım. Hepsini böyle almak istiyorum. Vay be, ne kadar uzun bir sakız. Onu çok uzun süre çiğneyeceğim sanki.
Vay canına. Phoebe, bu sakız dağının arkasında görünmüyorsun bile. Ve sana yardımcı olabilirim aslında. Ay! Hayır, yapma. Yardıma ihtiyacım yok. Aa, canavar sakızı, kork. İnandılar mı? Ama yine de rahat rahat yiyebilirim. Vay be, hayır, bu acı takis. Gerçekten şanslıyım çünkü küçücük bir poşet aldım. Bende ise ortalama. Bende ise kocaman bir paket. Aa, buna baktığımda bile korkuyorum. Kim? İlk sen olacaksın. Aa, tamam öyle olsun. Hadi deneyelim. Aslında paket cipsleri çok lezzetli. Aa, hayır anladım, çok acı. Ağzımda ateş var. Mary yardım et bana. Bir dakika, bir dakika. Mini yangın için mini itfaiyeciler. Hazır mısın? Açıyoruz suyu. Çok daha iyi oldum. Teşekkürler Mary. Şimdi Phoebe. Evet, aynen öyle. Şimdi ben kim başardıysa o zaman ben de başarabilirim. Gerçekten başta çok lezzetli ama sonra çok acı oluyor. Aman tanrım, bu ne ateş ama. Ama üzerinde bir şeyler kızartabilirim. Mesela patlamış mısır. Ya duyuyorum patlıyorlar. Leziz. Mary, şimdi sen büyük paketini unutma. Anneciğim. Tamam öyle olsun, yapacağım. Belki de acıyı daha iyi geçiriyormuşum. Aa, hayır, dayanamıyorum sanırım. Aa, olmadı. Yandı. Başladı. Vay canına. Bu ne böyle? Bu tavuk ama. Havalıymış. Ve çok lezzetli. Ne kadar küçük bir paket poke aldım. Çok üzücü. Bende ise ortalama paket var. Bende ise kocaman bir paket poke var. Ve dünyadaki en büyük çubuklar içinde var. Tadına bakmak istiyorum. Ama ben başlayacağım. Ah, neden ambalajımın içinde bir delik var? Ne? Bu ne? Hamster pokemi mi yiyor? Olamaz, böyle yapamazsın. Bu benim tatlılarım. Ama biliyor musun, çok tatlısın aslında. Sana kızamam. Ah, tamam, seni okşayacağım canım arkadaşım. Kim devam et. Pekala, hadi başlayalım. Bayılırım bu çikolatalı çubuklara. Ah, evet, nefis. Hepsini hemen yemek istiyorum.
Bu inanılmaz derecede lezzetli bir şey. Aa, evet. Hepsi bu kadar. Her şeyi yedim. Şimdi Phoebe. Sonunda. Aa, bu çok ağır bir çubuk. Biliyor musunuz ne var? Neden onu kaldırıyorum ki? Onu böyle yiyebilirim. Ah, evet. İnanılmaz derecede lezzetli. Her zaman bu kocaman bokilerden yemek isterim. Duramıyorum resmen. Ha, durun, bana mı öyle geliyor yoksa düştü? Ah, neredeyse üzerimize düşüyordu. Evet, korkunçtu ama yine hepimiz yiyebiliriz. Hadi kızlar. Daha lezzetli bir şey yememiştim. Aynen öyle. Vay be, bende kocaman bir kova patlamış mısır taneleri var. Bende ise ortalama bir kova var, fena değil. Kimde ne var? Bende yine küçük bir tane var. Ne? Bir tanecik mi, cidden mi? Aslında ne yapacağımı biliyorum. Demir adamın eldiveni var bende. Baksanıza. Birkaç saniye ve ultra güçlü ve sıcak bir ışınla hazırlayabilirim. Gerçekten patlamış mısır oldu. Ha? Tam isabet. Leziz ama çok az. Tabii şimdi sen. Öyle mi? Harika. Tamamdır. Ben de çabuk patlamış mısır yapmak için bir yöntem biliyorum. Tavaya koyacağım, kapatacağım. Ve sanırım bir şeyler yanlış gidiyor. Kapanmıyor. Tamamdır. Tamamen farklı bir konu. Vay canına. İnanılmaz bir şey. Kapağı yakaladım ve yiyebilirim. Ne kadar lezzetli. Phoebe paylaşır mısın? Hayır, dokunma. Sadece benim için. Anla bunu. Oh, kötü kız. Aa, biliyorum. Demir adamın eldiveni var bende. Hadi vur. Aa! What? Siz ne yaptınız? Şimdi patlamış mısırım patlayacak. Kimberly, bu senin işin. Hadi yakala. Vay canına. İnanılmaz bir şey. Bir sürü patlamış mısır var. Aynen öyle kızlar. Herkes yesin. Teşekkürler Mary. Tam da ihtiyacım olan şey buydu.
Aslında ne istediğimi biliyorum. Bana böyle lezzetli limonata yapın. Sorun değil. Molly, Wendy çoktan görev verdi. Sense telefonda konuşuyorsun. Tamam, şimdi ben başlayacağım. Portakalları aldık ve... Ay, anneciğim, bu teknolojiyi hiç kullanamıyorum. Bu ne? Neyse, ben böyle eski meyve sıkıcımı kullanacağım. İşte bu meyve sıkıcı da böyle çalışıyor. Her şeyi vuruyorum ve suyunu çıkarıyorum. Ve bu arada çok negatif enerjinizi böyle kullanabilirsiniz. İşte bu kadar hazır. Şimdi ise bu poşeti böyle kesiyoruz ve her şeyi döküyoruz. Tazecik meyve suyumuz. Rengine baksanıza, mükemmel görünüyor. Birkaç parça atıyoruz ve hazır. Aman tanrım, büyük anne kendi tarzında ama inanılmaz derecede havalı bir şefim ben. O yüzden harika yemekler yapacağım. Şimdi ise becerilerimi göstereceğim. En lezzetli limonataları karıştıracağım. Ve bu da benim mükemmel bardağım. O yüzden alacağım ve sallayacağım. Tüm tatlar böyle karışmalı. Şimdi ise bunları bu bardağa dökeceğim. Ve bunu dikkatlice yapacağım. Renk renk. Şimdi ise lezzetli jelibonlarla süsleyeceğim. Wendy onlara bayılır. Mükemmel kokteyl hazır. Ah, bu ne böyle? Ama ben bir şey yapmadım. Aman tanrım, bir fikrim var. Acilen bir şeyler sipariş etmeliyim. Tamamdır, böyle shake olacak. Aha, bu ne böyle? Bana mı öyle geldi? Aha, bu teslimatçıymış. Teşekkürler. Tamamdır, bir şeyle süsleyeceğim ve servis edebilirim. İyi ki var. Vay canına, her şey ne kadar güzel görünüyor. Tadına bakalım. Aa, bu limonatada harika meyveler bile var. Bu ne burada? Vay canına, en sevdiğim jelibonlar. Bayıldım. Şimdi ise bu kokteyli deneyeceğim. Harika görünüyor. Vay canına, nefis. Aa, burada ne var böyle? McDonald's'tan shake. Onu henüz denemedim ama hepsi tavsiye ediyor bunu bana. Aa, ne oluyor kafama? Ne? Wendy, iyi misin? Aa, sanırım evet. Ve Wendy şefi seçiyor. Tebrikler.
Bu kez ben lollipop istiyorum. Tamamdır torunum. Şimdi başlayacağım. Tencereye biraz şeker ekliyoruz ve su döküyoruz. İyice karıştırıyoruz. Bundan en lezzetli ve en sağlıklı şekerler yapabilirsiniz. Ama Wendy'nin en çok sevdiğini biliyorum. Rengarenk olmasını her şeyin. Gıda boyasını ekledik. Şef, dikkatimi dağıtmayın. Şimdi mükemmel şeker olması için yumurtanın içinden her şeyi çıkarmaya karar verdim. Ve tüm sıvı karamelimi oraya dökmeye karar verdim. O sertleşecek ve çok havalı olacak. Bense kırmızı gıda boyasını kullanmaya karar verdim. Ve inanılmaz derecede lezzetli lollipop yapacağım. Karamel hazır. Şimdi onları şekillere ve kalıplara döküyoruz. Harika. Ve şimdi ise böyle silikon paspasının üzerinde böyle resimler çiziyoruz. Hayatınızda anlamayacaksınız bu ne böyle. Bunlar işte evet anladığınız gibi çok korkunç ve çok havalı bir şey yapacağım. Havalı olacak, baksanıza. Ben de çok daha güzel görünüyor. Hiç de bile. Aslında bunların hepsi çok sıkıcı. Burada gerçekten lezzetli ve kocaman bir şeker yapacağım. Ah, tatlı balığım, seni çıkaracağım biraz için. Geri göndereceğim, korkma. Şimdi ise akvaryuma ihtiyacım var. Buradan suyu döküyoruz ve sonra oraya bir sürü jelibon ekliyoruz. Leziz bir şey. Hazır. Şimdi her şeyi çabucak eritmemiz gerekiyor. Başardım, harika oldu. Ve şimdi ise her şeyi dikkatlice karıştırmam gerekiyor. Ay anneciğim, bu ne? Dondu mu? Ama henüz bitirmedim. Ya şimdi ne yapacağım? Zaman tükeniyor. Tamam, böyle vereceğim. Vay canına, her şey ne kadar iştah açıcı görünüyor. Ve buradaysa bu ne? Şekerler deniz anası gibi görünüyor. Çok lezzetli. Acaba dokunaçlarının tadı nasıl? İnanılmaz bir şey. Burada ne var? Anneciğim, bu şeker neden bu kadar büyük? Onu kaldıramıyorum. Tadı da yok. Vay canına, bu ne, cam mı? Hiç sevmedim. Burada ne var? Bu çok eğlenceli görünüyor. Rengarenk yumurtalar. Tadı da nefis. Bu kazanıyor. Büyük anne, tebrikler ve devam ediyoruz.
Şimdi ise lezzetli pankek istiyorum. Umarım bunu yapabilirsiniz. Ah, bu çok kolay. Ben bir profesyonelim ve mikserim hazır. Ben de çırpma teli hazır. Ah, pankek nasıl yapılır ki? Ama harika bir fikrim var, durun. Burada yapacağım, blenderın içinde. Neye ihtiyacım var? Her şeyden bol bol ekleyeceğim. Çok olursa iyi olur. Yumurtaları attık. Süt. Şimdi ise biraz un ekleyeceğim. Hazır. Şimdi her şeyi karıştırıyorum. Ay, yardım edin. Neler oluyor? Sakin olun. Her şey kontrolüm altında. Ha, hamur hazır. Baksanıza ne kadar güzel ve iştah açıcı oldu. Büyük anne, iyiyim değil mi? Ah, neyse, cevap vermek zorunda değilsin. Benim hamurum zaten hazır. Sadece onu şişelere dökmemiz gerekiyor. Böylece mükemmel, güzel ve pürüzsüz pankekler çizebiliriz. Dikkatlice böyle hamuru tavanın içine sıkıyoruz ve zamanında çeviriyoruz. Ay, ne kadar da tatlılar. Mis kokuyor. Tamam, tabağa koyuyoruz her şeyi. İnanılmaz güzel görünüyor. Ve üzerine tabii ki lezzetli bal ekleyeceğiz. Ve meyvelerle süsleyeceğiz. Lezzetli ve çok sağlıklı olacak. Şef, siz ne yapıyorsunuz? Ben de her şey mükemmel. Çünkü ben yine bir şaheser yapıyorum ve benim pankeklerim sade olmayacak. Çikolatalı olacak. Hamur hazır. Şimdi onu tavada kızartıyoruz. Baksanıza ne kadar iştah açıcı ve dümdüz pankek yaptım. Ama hepsi bu kadar değil. Şimdi buraya biraz lezzetli krema ekleyeceğim. Ve üzerinden bir tane daha pankek olacak. Ve yine krema ve yine pankek. Yani aslında Wendy buna bayılacak. Çünkü pasta oldu. Ama bu koku da ne böyle? Aman tanrım Molly, baksana. Ah, hayır, olamaz. Benim muhteşem pankekim yandı. Ya of ya, hamurum kalmadı. Ben kaybedeceğim. Al bakalım hamurumu ve tavamı. Her şeyi yapacaksın. Çok teşekkürler büyük anne. Bu kez %100 en güzel pankekleri yapacağım. İşte böyle çok iyi oldu ve bir şey yanmadı. Meyvelerle süsleyeceğim ve verebilirim. Büyük anne, sensiz ne yapardım? Afiyet olsun kardeşim. Vay canına, her şey ne kadar lezzetli görünüyor. Bu pankeklerle başlamak istiyorum. Burada çok fazla çilek var. Harika. Vay canına. Buradaysa bir pasta var. Havalı bir şey.
Aa, ne kadar yumuşacık. Ben çok sevdim. Aa, bu da ne böyle? Bu çok tatlı. Canavar pankeki. Harika, tadına bakalım. Vay be, ne kadar lezzetli. Bence bu tatlı pankek kazanacak. Evet, ben kazandım. Oley.